Bu arabayı ben 1989'dan beri bende. Yani 1990'da trafiğe çıktı. 30 yıldır falan bende bu araba. Bu arabayı benden ne artistler istedi, ne mühendisler, ne doktorlar istedi. Ben hiçbirine vermedim arabayı. Ne Cem Yılmazlar istedi, ne artistler, ne Cem Yılmazlar istedi bu arabayı. Cem Yılmaz bile istedi yani. He, kendisi geldi, baktı. Çok beğendi. Orada dışarıda bir araba gösterdi bana. Ondan dedi takas eder misin? Araba BMW 740 dizel. Belki 400-500 milyarlık araba. Ben dedim olmaz dedim, bunu satmayacağım dedim. Yani bu arabanın her şeyi fabrikadan çıktığı gibi. Hiçbir şeyini ellemedim. İlk ben aldığımda bunu benim biraderim vardı. O aynalarını o zaman 90 Şahinler yeni çıktığında aynalarını değiştirmişti. Yani bozmamak için kurcalamadım ama kendi aynaları da duruyor. Onları da yerine takacağım. Sedat Peker istedi bu arabayı. Kıramayacağım da bir kişi. Dedim abi beni mazur gör. Abi dedim beni mazur gör. Bir şey demedi. Plakasının sonu da 53. Recep Tayyip Erdoğan bir tane bakan yardımcısı mı? O zaman müşavir miydi? Özel kalemi mi ne? Onu göndermiş. Ben dedim kusura bakma dedim. Kendisi gelsin dedim. Kendisi gelsin hani konuşuruz. Onlar da yani yanlış anlamışlar beni. Hani ben kendisi gelsin
Hacı abiyle bir git de yapı krediden bir 100 lira çekin gelin. Bir git de gel.
derken yani
Şeye gideceğim ya.
gelsin çayımı içsin. O zaman başbakandı.
Oraya gideceğim. Benim bir toplu yarın gelecek.
Çayımı içsin anlamında. Yoksa arabayı satacağım falan yok. Acun Ilıcalı istedi en son arabayı. Onu da severim, iyi bir arkadaşımız. Ha, onu da görmüş olduk. Ben şimdi benim yazıhaneye baksam var ya bir sürü kartvizit var. Ne artistlerin martistlerin hep kartvizitleri şeyde. Acun Ilıcalı istedi. Dedim bak Acun Bey, arabanın altında çürükler var. Araba yattığı için çürüdü dedim. Hani çok çürükler var. Dedim istersen hani o da biraz parayı fazla verdi biliyor musun? Aslında hani ben satmıyorum falan dedim de burayı çekme ama sakın kameraya. Dedim satmıyorum dedim. 600-700 bin lira para verdi. Satacaktım ona. Neydi anlaşamadık. Arabanın alt taban sacları çürümüş ya. Ben de onları açtım. Dedi ki bunları dedi yaptır ver dedi bana. Ben dedim sen yaptır fiyattan düşelim. Sen yaptırsın ben yaptırırsın. En son bana dedi ki koskoca Acun Ilıcalı. Dedi ya dedi muayeneden geçecek şekilde yaptır ver dedi. Dedim Acun Bey sen dedim ne diyorsun? Muayeneden geçecek şekilde bu araba dedim nasıl yapılır dedim. Arabanın altı komple çürük. Ya altına 2 silikon bas 2 civata at. Dedim yapma Acun abi. Aa, ben oraları da göstereyim size. Kamera. Bu kameradasınız değil mi? Şuralar yani.
Öyle fazla değil de hani biraz delikler var yani. Şuralar ben hiç ellemedim. Arabayı böyle soyundurtturdum ustaya. Böyle şu köşede var. Saclarını da kestirdim. Saclarını da kestirdim. Şu an işte Acun Bey'den haber gelecek. Bunları da yaptırırsam. Ben bu arabayı aldım mesela, hiç bu arabaya ben LPG bile taktırmadım. Tek marşta çalışıyor. Aa, bu usta sıfırdan beri yapıyor.
Bir marşa bassana.
Bak marşa basayım bir.
Ateşleme var.
Pardon usta, pardon. Kornası da çift bunun. Tek marşta çalışıyor yani. Bu arabanın, bu da 1990'da tam fabrikasyon anahtarı. Yani kontağı, işte şeyi, bagajla şeyinki de bu yani. Ha, açılıyor ha, ayrı.
Kapılarınki ayrı ayrı değil mi usta?
Bunu tabi.
Kontak ve kapılar ayrı.
Bunun mesela bu tamponu fabrikadan çıktığı tamponu ben bunu değiştirecektim. Dediler değiştirme, orijinalliği bozulmasın diye.
Evet.
Hatta ben şimdi 30 yıldır araba bende ya. Ben mesela bunun komple ön takımını sıfır almıştım. Zamanla tabii paslanıyor, eskiyor. Ön direksiyon kutusu, salıncakları, işte kapakları falan. Bunları ben hep yeni almıştım ama arabanın dediler ki yani bu araba eğer orijinal kalmasını istiyorsan bunları kesinlikle değiştirme. Yani sizin demek istediğiniz çekme belgeli neden diye onun için. Çekme belgeli olmasının sebebi bu. Bunları yaptırmazsak araba muayeneden geçmiyor. Ben de
Yani şimdi bu ön takım elinde mi patladı?
ön takım elimde kaldı.
Yani boşuna almış oldun yani.
Yani bunlar şu an boşuna almış gibi oldum. Bu arası da arabamın bagajı bu arada.
Evet.
Bagajı falan hiç LPG takılmamış. Yani bunu Cem Yılmaz bile istedi yani. Ben vermedim arabayı. Kapılar falan çok güzel kapanıyor. Gördüğün gibi. Bu lastiklerini falan zaten fabrikadan çıktı lastikleri. Şurada koltukları var. Koltukların bile yani çoğu arabada göremezsin yani. Sürgüleri falan çok güzel çalışıyor yani. Orijinal döşemeleri bak. Şurada böyle bu iki parçadır. Şöyle gördüğün gibi şöyle ikiye ayrılır. Bu alt döşemesi, bunlar arka koltukları. Bu arabayı benden başka ben kimseye, benim yeğenlerime bile vermedim yani. Kimse kullanmıyor. Tek marşta hemen alıyor. Böyle açıyorum. Şarj lambası, yağ lambası, benzin lambası hepsi yanıyor. Yarım marşta hemen alıyor. Bu kaloriferi mesela. Sesini duyuyorsun. Çok güzel üflüyor. Bu birinci kademesi. Bu kornası. Buna bir işte heves ettik. Çift korna yaptık. Mesela bu kapıyı açıyorsun ya. Hemen buradaki tavan lambası yanıyor mesela. Bak.
Orijinal aynası var burada. Ben arkayı rahat görmek için bunu yaptım. Böyle gidiyor.